Evet, güzel restorasyon yapılmış ama restorasyonu yapıp gitmişler sanki. Bütün etrafı taşlar yığılı bir vaziyette. Yani kötü bir görüntü veriyor. Burada beyaz mermerden güzel bir işleme pencere önünde kullanılmış. Burada da aslında yıkıntı halindeydi burası. Bu etraf duvarı, duvarda burada bir sütun altlığı görüyorsunuz. Bol bol devşirme malzeme var arada duvarda. Borasan sıvayla yapılmış. Üst altıgen bir kubbesi var. Sağlam olsun diye bol bol devşirme malzeme ve tuğladan imal edilmiş. Şurada bir oyukta mezar taşı mermerden. Fakat gördüğünüz gibi duvarda kırmızı normal harç kullanılmış. Toprak harçla yapılmış. Dolayısıyla tabi dayanıklı değil. Belki tekke horasan sıvayla yapılmıştı. Çünkü tekrar horasan sıvayla sanki restore edilmiş gibi duruyor. Topraklı olmasının imkanı yok. Burada bir boydan boya bir köşede köşe çalığı yapılmış. Çalık köşe. Arada devşirme malzemeleri görüyorsunuz. Tepelik bir alan. Rüzgar alıyor bol bol. Bugün tarih 2 Ağustos. Rüzgar iyi geldi. Havalar çok sıcak. Burada devşirme malzeme çıkma yapmış. Karışık Madra'nın granit taşları. Bol miktarda onlardan var. O malzemeden kullanılmış.
Beyaz mermer, gri mermer. Muhtemelen bunlar Bergama'dan taşındı diye tahmin ediyorum. Burada yine bir parça kalmış kenarda. Vallahi buraya gelip burayı bir toparlansa iyi olur. Ya da köylüler el birliğiyle burayı bir düzenlese iyi olur. Çünkü bu atılan taşlar eski mezarların üzerine yığılmış ve mezarları da bozmuş açıkçası. Etrafında muhtemelen eski dönemden kalma birçok mezar olduğunu düşünüyorum.